Beyefendi dediğinin kim olduğunu biliyoruz artık hep beraber. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Danla Bilic Enes bana aşık demiş. Okey. Peki. Twitter'dan kavga ettiler. Ben bu tweet'i nasıl görmem?
Ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ateş Hattı serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine sosyal medya gündemiyle alakalı birbirinden ilginç,
Bir dakika. Beyza doğum günü kutlu olsun canım. Mutlu seneler. Okudum. Kutlamış olayım.
birbirinden bomba haberlerimiz var. Bu haberlerin hepsini masaya yatıracağız ve birlikte değerlendireceğiz. Fakat öncesinde sizlere birkaç duyurum var. Arkadaşlar, YouTube kanalımın katıl butonunu açtım. Fakat bununla alakalı söylemek istediğim birkaç şey var.
Hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle şunu peşinden söylemek istiyorum. Katıl kısmına özel videolar yapmayı şu an düşünmüyorum. Katıl kısmını iki
Erkeklere pembe çok yakışıyor ha bu arada.
kategoriye ayırdık.
<laughs> Gereksiz, gereksiz bilgiler.
Birincisi wow kategorisi, ikincisi hem de bizim tarzımızda kategorisi. Bu kategorilerde kanalıma katılan insanlar çeşitli rozetler kazanacaklar. Aynı zamanda hem de bizim tarzımızda seçeneğiyle katılacaklar.
Kavga. Kavgaya geçelim, kavgaya geçelim.
Mutluluk duyarım. Hepinizi bekliyorum.
Kavgaya geçelim.
Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
Heh.
Fakat öncesinde eğer Ateş Hattı videolarının daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Hadi. <laughs>
Hadi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda.
Hız. <laughs>
Ateş Hattı'nın ilk haberi Ateş Hattı'nın vazgeçilmezi olan Enes Batur'dan geliyor. Takip edenlerin bileceği üzere Enes Batur geçen hafta bir video yayınladı ve bu yayınladığı videoda YouTuber'ları özelliklerine göre segmentlere ayırdı. Hatta beyefendi beni
Katman listesi mi yaptı? Ben de yapmak istiyorum. Katman listesi bir tane. Ya bir tane kavga listesi vardı aslında. <laughs> Ama şimdi yani ben hepsini tek atacağım için o kavga listesi çok ayıp olur diye düşünüyorum geri kalan bütün yayıncılara. Evet evet. Evet evet. Yani çünkü ben hepsini direkt tek atarımı alacağım.
de D, yani depresyon segmentine koymuş. Neyse işte YouTuber'ları segmentlere ayırdığı bu videoda Enes Batur Danla Bilic'in abone sayısını gizlemesiyle dalga geçti. Tabii ki bildiğimiz tanıdığımız Danla Bilic de buna sessiz kalmadı ve şu anda ekrana gelen tweetleri attı.
Enes seni aylar belki de yıllar önce her yerden engelledim. Bırak peşimi. Of babam of.
Tabii bunun üzerine Enes de boş durmadı. Zaten Enes Danla tartışmalarına biz sosyal medyada çok fazla alışığız. Enes de Danla'ya cevap olarak bu tweet'i attı.
Şey gibi değil mi şu an Enes Batur'la Danla Bilic? Makbule Hande Yener'le Demet Akalın ikilisi gibi. Öyleler mi? Danla beni her yerden engelleyip gizlice videolarımı izlemeye son vermelisin. Seviyorsan git konuş bence. Videoları izlediğini nereden biliyor ki Enes Batur? Mesela iyice salak gibi davranıyor. Video izlenmesi gözükmüyor ki. Gözükmüyor ki onu. Göremiyorsun ki kim izledi. Gülben mi? <laughs> Ha tamam videoya laf çarpıttığı için okey tamam.
Derken olay tabi haftanın en çok konuşulan konularından biri haline geldi. Zaten belirli aralıklarla Enes ve Danla arasında devamlı olarak tartışmalar yaşanmakta. Bu yüzden biz buna çok fazla alışığız. Hatırlayanların bileceği üzere Danla Bilic bir röportajında da Enes bana aşık tarzında bir şey söylemiş. Enes de ona cevap vermişti. Yani Danla ile Enes arasındaki bu muhabbet, bu gerginlik geçmişe dayanmakta. Sadece bu olay bazında yaşanan bir durum değil. Aralarındaki bu olay biter mi? Bir gün onları tekrardan bir videoda yan yana görür müyüz bilinmez ki ben çok ihtimal vermiyorum. Fakat yaşanan bu tweetleşme olayında ben açıkçası komik buluyorum.
İkisi birlikte bu arada video falan çekti diye biliyorum.
Bence güzel bir tartışma, tatlı bir tartışma. Sosyal medyadaki bütün tartışmalar keşke bu şekilde olsa diyerek sıradaki
Aa, aşık mı? Ben bilmiyorum ki. Aşık mı? <laughs> Hiç haberim yok. Ondan da haberim yok. Ha. Eskiden çekti onu biliyorum. Aşık zaten <laughs> yalanlar olmuştu. <laughs> Love mı var ortada? Ay ortada love varsa biz severiz öyle şey.
haberimize geçiyorum.
Wow.
Ateş Hattı'nın sıradaki haberi benimle alakalı. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bundan bir önceki videom Ralph videosuydu. Peki Ralph videosunda ne olmuştu? İzlemeyenler öncelikle şurada bir yerde çıkan karttan izleyebilirler. Fakat izleyenler için devam ediyorum. Çekmiş olduğum Ralph videosunda ben başka birinin çektiği Ralph hakkındaki gizli gerçekler videosunu yorumlamış ve değerlendirmiştim. Bunun üzerine daha
Bir dakika, bir saniye, bir şey bizim az önce izlediğimiz videoyu mu yorumluyor? Abi nasıl dayandın ona? <laughs> Nasıl tahammül ettin? Nasıl tahammül ettin? Aa, aman.
videoyu çektiğim gün videoda eleştirdiğim insan bana Instagram'dan DM attı. Ve DM'de şu yazmaktaydı. Sana daha önce hiç dava açtılar mı?
Yandık.
Ben tabii ki böyle bir mesaja cevap vermedim. Çünkü mesajda kibarca şu yazıyordu. Sana dava açacağım yazıyordu. Açabilir, problem yok. Bu yüzden cevap verme gereğinde bulunmadım. Sonrasında ne oldu derseniz birkaç gün geçti üzerinden ve mail kutumda bir mail gördüm. Yine bu arkadaştan gelen. Mailde aşağı yukarı şu yazmaktaydı. Sana 500.000 TL tazminat davası açacağım. Eğer uzlaşmak istersen avukatımın numarası burada. 500.000 TL mi? Nasıl 500.000 TL? 500.000 TL ne ya? Sonra bu maili okuyunca ben bir kendimden şüphelendim ve açıp videomu tekrar izledim. Hani acaba dedim ben videoda adama küfür mü ettim, tehdit mi ettim, ne yaptım? 500.000 TL ne ya? Çünkü 500.000 TL tazminat davası çok ciddi bir tazminat davası. Bugün yani siyasi
Yani 500 bin liralık bir tazminat davası açabilmeniz için şöyle bir şeyin yaşanmış olması lazım. Birisini hayatıyla birlikte tehdit etmiş olmanız lazım. Yani şey gibi, senin canını alırım, seni öldürürüm, seni şöyle yaparım, seni böyle yaparım gibi. Çünkü öyle kafanıza göre açamıyorsunuz tazminat davasını. <clears throat> Yok, açamıyorsunuz yani, keyfe keder öyle bir şey yok yani, anladın mı mesela? O zaman ne abi? Birisi bana o zaman bir şey söylesin, gideyim 1 milyon liralık tazminat davası açayım yani. Öyle bir dünya mı var? Öyle bir dünya yok. O tamamen belirlenen bir miktar <laughs> zaten. Öyle keyfe keder kafanıza göre açamıyorsunuz yani.
insanlara bile sosyal medya üzerinden hakaret ettiğiniz zaman 500.000 TL tazminat davası açılmıyor size. Nasıl 500.000 TL? Fakat videoyu tekrar izlediğimde her zamanki Burak Güngör'ü gördüm yani. Bu adama ben hiçbir şekilde küfür etmemişim, tehdit etmemişim. Ki bu arada çekmiş olduğu video YouTube'da
Ya bu arada bak şimdi yani abi öyle bir perspektiften bakarak öyle bir video çekiyorsun ki yani kusura bakma da buna tepki geleceği belli. Belli yani buna tepki geleceği şey diye mi düşünüyordun? Ay herkes benim gibi düşünüyor, herkes bana hak verecek diye mi düşünüyordun? Yani mümkün değil ki. Mümkün değil. Birine verseler öbürüne artık yani sonundaki o özellikle yani dünyadaki en iyi baba hani olayından sonrasında ben koptum yani. Böyle bir şey mi var? Ona kalırsa o zaman da insanlar sen o videoyu çektikten sonra halkı kin ve düşmanlığa sevk etmekten dolayı sana dava açabilirler. Misal. Misal. Çünkü sen bir taraftan alttan alta böyle bir mesaj veriliyor. Bunlar da bizi şöyle yapıyor, böyle yapıyor gibi sen mesajlar veriyorsun. O zaman insanlar da sana yaparlar bunu. Bilmem anlatabildim mi bir yerde denk gelirse.
benim bugüne kadar gördüğüm en saçma videoydu. Ona rağmen bence gayet üsturuplu
Ben hukuk... Çok özür diliyorum tekrardan. Ben hukuk işleriyle aşırı içli dışlıyım. Çünkü ben millete açtığım davalardan aldığım paralarla yardım kuruluşlarına destekte bulunuyorum. O yüzden ben aşırı içli dışlıyım. Yani kim ne derse ne olur, kim ne yaparsa ne olur, içeriğinde ne olursa dava edebilirsin, ne olursa dava edemezsin. Geçin yani <laughs> o işler o yüzden.
konuşup gayet üsturuplu bir şekilde eleştirmişim arkadaşı. Yani diş fırçasını bir tavşanın ağzına götürmesinden oral seks çağrışımı yapan bir insandan bahsediyoruz.
Çok keyifli oluyor.
Ben bu insana homofobik demişim. Yine videosunda söylediği bazı şeylere istinaden. Bir de sapık demişim ki sapık dememi hak eden de birçok şey söylüyor videosunda.
Evet doğru.
Fakat tabii ki yasaların olduğu demokratik bir ülkede yaşıyoruz. İstediği davayı istediği şekilde açabilir.
Ama 500 bin liralık açamaz ama.
500.000 TL ne ya? Neyse durum bu şekilde yani.
<laughs>
Beyefendi bana dava açmış ya da dava açacakmış. Elinden geleni ardına koyma, avukatını falan da aramıyorum. Eğer lafın
İki gün sonra gelip bana eğer burada DM'den şey yazarsa sana hiç dava açtılar mı? Açtılar derim. <laughs> Hatta şey derim. Açtılar sen de açsana. <laughs>
arkasında durup dava açarsan avukatlarım benim avukatlarımla görüşürler zaten. Benim seninle birebir de muhatap olmamı gerektirecek bir şey yok. Birebir de zaten muhatap olacağım bir insan da değilsin. Videoda söylediğin şeylerden seviyeni anlayabiliyorum. Ona istinaden söylüyorum bunu. Bir insan bana ne yaparsa 500.000 TL tazminat davası açarım. 500.000 TL ne ya? Aç. Açma demiyorum. Hobi olarak yine aç. 5.000 TL aç, 10.000 TL aç, 15.000 TL, 500.000 TL ne?
Açamaz. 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 Ay çıldıracağım. Yok mu chatimizde bir avukat yok mu? Bir hukukçu yok mu chatimizde? Aa.
Açamaz ki, çıldıracağım ya. Ne yapacaksın abi yani? Ben şu an şey potansiyelini bile <laughs> görüyorum ya. Acaba evde kendi kendine dava falan bir şey yapacak, çözemiyorum. İnanılmaz ya. Öf. Babam avukat, koş sor gel babana. Baban sana diyecek ki ne 500 bin ya? Bu nasıl bir saçmalık <laughs> diyecek. Birini mi öldürdüler diyecek.
Ne yaptım?
Wow.
Evet, Ateş Hattı'nın 3. haberi yine Enes Batur'la alakalı. Enes Batur'un YouTuber'ların segmenti videosu olay olmaya devam ediyor. YouTuber'ların segmenti isimli video uzun zamandır aralarında gerginlik olduğu bilinen Enes Batur ve Delimine arasında sıcak rüzgarlar estirdi.
Ne oldu ki o kadar ya?
Peki bu sıcak rüzgarlar nasıl esti? Enes Batur videosunda Delimine ile alakalı birkaç şey söyledi. Delimine de videonun altına gelip gülücük emojisi attı. Bunun üzerine Enes Batur da bu yorumu kalpledi. Enes, depresyon segmenti ne ya?
Kavgalı değil miydi onlar?
Ya bana özel depresyon segmenti diye bir şey çıkarmak ne? Evet, Enes'le Delimine barışır mı? Beraber onları bir videoda görür müyüz bilinmez. Fakat tabii ki eğer barışırlar ve beraber video çekerlerse bu YouTube Türkiye'nin yararına olacak bir şeydir.
Ay Neşe.
Sonuç olarak ikisi de çok başarılı YouTuber'lar ve onların bir arada olması tabii ki bu ekosisteme katkı sağlayacaktır.
Öptüm.
Bu yüzden inşallah barışırlar, inşallah beraber videolar çekerler diyerek sıradaki haberimize geçiyorum.
Wow.
Geçtiğimiz haftalarda Alper Rende'nin kuruculuğunu yaptığı RND House ekibinde bir ayrılık yaşandı. RND House'un kurucu üyelerinden biri olan, aynı zamanda Bros ekibinin de üçlüsünden biri olan Arda Taçalan, ekipten ayrıldığını kendi kanalından yayınladığı bir
Nedir o? Arda Taçalan kim? Ben kim? Ya, hiçbirimiz birbirimizi de tanımıyoruz. Çok korkunç. <laughs> Bilmediğim çok ekip, bilmediğim çok isim var ya. Bunları ne yapacağız bilmiyorum. Kamera ayarlarını kontrol eder misin? Ay şu an ne oldu? Bir parladı. Bu ne ya? <laughs> Pırıl pırıl. Ay bu ne ya? Arkadaşlar doğal parlaklığım lütfen. Ne bu abi? Görümce highlighter gibi yani. Ay bir saniye. Yetersiz ışık dengesini açmış da kendi kendine. Deli midir nedir? <laughs> Lan! Aa, düzen. Bir saniye halledeceğim şimdi. Birdenbire bir şey oldu kameraya, durun. <laughs> Hey, no filter, yes makeup. Mesela ben bunu çok severim mesela. Çok severim. Ha, şimdi düzelecek. Bakayım, evet tamamdır. <laughs> Benim adım Nergis. Soyadım Aksu. Mesela ben bunu çok severim. Heh. Nergis Aksu ya, kral, bir dönemin make-up influencer'ı.
videoyla resmen duyurdu. Evet, bu tabii ki üzücü bir ayrılık çünkü Arda ve Alper'in çok eski arkadaş olduklarını hemen hemen bütün izleyicileri biliyorlardı. Yani burada olaya bir YouTube ekibinden birinin ayrılmasından ziyade beraber iş de yapmayı başarabilen iki arkadaşın yollarını ayırması olarak görüyorum. Ve bu bence çok üzücü bir durum çünkü gerçekten iki arkadaşın iş yapabilmesi, daha doğrusu arkadaşların beraber iş yapabilmeleri çok kolay bir durum değildir. Çünkü arkadaşınızla iş yaptığınız zaman birbirinizle olan
Doğru. Mesela biz o yüzden arkadaş olmuyoruz yani bizimkilerle beraber. Hala mı pütür pütür kameram? Nasıl ya? Oğlum şu an düzgün lan bende kamera. Allah Allah. Pozlandırma tikini zaten kaldırdım. Dur bakayım. <clears throat> Abi kaldırdım ki pozlandırma tikini, çıldıracağım. <clears throat> E millet iyi diyor. Modlar kötü diyor. Anlamadım ki. Bir yayını açıp bir bakacağım. Durun bakayım. Anlamadım çünkü. Şu an bende 360p'ymiş. Bir dakika, 720p kaynağı bir kendim alayım. Evet abi, bir garip bu. Dur. Bende gözüktüğün gibi niye sizde gözükmüyor peki? Şu an bende kameram son dönemlerdeki en iyi halinde gözüküyor, biliyor musunuz? Bekleyin şimdi şunu bir varsayılana tıklayacağım. <laughs> Bir düzeltelim. Nasıl olduğunu görmeye çalışıyorum. Yok, hala da o karıncalanma var. Dur. Şimdi bir bakalım. Şu an nasıl? Var mı da hala o piksellenme? Var. Ama niye var abi? Ne oldu ki kameraya aniden ya? Anlamadım sıkıntıyı. Problem o. Göz yorar böyle de sıkıntı o. Şöyle yapsam peki. Yok. Hocam sen niye böyle oldun? Bir anda oldu değil mi bir de? Ya. Ya Logitech. Bak.
Şu an ne alemde? Lan çat diye oldu bir de. Oy. Bakıyorum. Biraz daha arttırsam. <clears throat> Kanada lobisi gene abi. Yine Kanada lobisi. Bakayım kazancı falan da arttırdım da bayağı bir. Yok ama çok böyle nasıl söyleyeyim. Var hala o karıncalanma da. Sebebi anlamadım. Ama şu an en azından benim üstümde olmadığı için daha az göz yoruyor. Değil mi? Ve size bir şey sorayım. İşin garibi şu anda benim yayında gördüğüm görüntünün rengiyle burada gördüğüm görüntünün rengi, tipi hiçbir şekilde uymuyor. Yan ekranda piksel piksel gözükmez. Evet işte gözükmüyor zaten. Ama şu an bayağı iyi. Daha iyi, değil mi? <clears throat> Daha iyi gibi bakalım. Olmadı birazdan bayağı bir düzeltmeye çalışırım ben bunu. Olmadı komple kamerayı bir kaldırırız. Tekrardan şey yaparız yani bir şeyler. Sıkıntı yok. Evet, devam edelim.
İletişiminize dikkat edersiniz, hani kırılmasın, üzülmesin vesaire gibisinden ve Bros ekibi, daha doğrusu RND House ekibi bunu şu ana kadar çok güzel bir şekilde götürmüşlerdi. İlk defa bir olay yaşandı ve bence dediğim gibi gerçekten üzücü bir ayrılık. Umarım iki tarafa da hayırlı olur. Arda'ya da yalnız devam edeceği bu yolda başarılar diliyorum.
Wow.
Ateş Hattı'nın sıradaki haberi. Geçtiğimiz ay bir Rus YouTuber 40 gün aç ve susuz kalabilirim diye bir challenge'a başlamıştı. Ve ne yazık ki bu YouTuber deneyin sonlarına doğru hayatını kaybetti.
Öldü mü?
Evet, sonuç olarak hayatını kaybeden bir insan var. Bu yüzden olay gerçekten çok üzücü. Fakat YouTube'da 40 gün aç ve susuz kalmak, daha doğrusu bu şekilde bir challenge başlatmak bence çok ama çok saçma. Aynı zamanda yanlış örnek olan da bir durum. Bu yüzden hayatını kaybeden arkadaşa çok fazla üzüldüm ama
40 gün aç ve susuz. Neden abi peki? Of.
Herkes delirmiş.
İzlenmek için bu tarz şeyler yapılmasını da çok ama çok yanlış buluyorum. Bence YouTube ekibi de bu olaydan sonra bu tarz challenge'larla alakalı bir düzenleme, bir kural getirecektir diye düşünüyorum.
Yani
Wow.
Evet, sıradaki haberimiz Twitch'ten geliyor.
çok gerginim.
Twitch'in kraliçesi pqueen globalde en çok izlenen kadın yayıncı oldu.
Abo. Bize iyi bahsetmiş bizden. <laughs> Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Bir kavgayla bir olayla çıkmadık. Ben şekil yapmıyorum. Yapıyorum. Şekil oluyor. <laughs> Öyle yüzsüz yüzsüz konuşsam ya kro kro.
Açıkçası bu duruma çok fazla şaşırmadım çünkü Pelin zaten son zamanlarda yaptığı özel yayınlarla çok fazla ses getirmişti. Hemen hatırlatmak gerekirse Mansur Yavaş'la yapmış olduğu yayın Türkiye rekoru kırmıştı. O olayı anlattığım videoda söylemiştim. Bu olay için de söylüyorum. Pelin'i buradan tekrardan tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Bu arada ben de açıp izliyorum. Bence gerçekten kaliteli bir muhabbeti var ve güzel zaman geçirtiyor.
Aa, teşekkür ederim.
Wow.
Ateş Hattı'nın sıradaki
<laughs> Nerede? Nerede? Çetenin bir tanesi. <laughs> Ay. Çok daha iyi şeyler yapalım efendim inşallah. Hep birlikte yapalım. Teşekkür ediyorum Burak Güngör'e de burada. Çok sağ olsun. Çok teşekkürler.
haberi. Cemre Solmaz ve Doğan Kabak geçtiğimiz hafta bir video yayınladılar. Ve yayınladıkları videonun bir kısmında Doğan Kabak benimle alakalı birkaç şey söyledi. Daha doğrusu ironi yaptı. Gelin o kısmı çok kısa bir beraber izleyelim. Ondan sonra devam edelim.
Bu arada çok kısa bahsedeyim hemen.
Ya kızım globalim diyorum.
Cemre'yi Burak'ın videosunda gördüm. Sonra dediler ki <laughs> ya video çekeceğin insanları seçemiyorsun işte. Ben de öyle hatalar yaptım zamanında. Burak'la video çektim. Burak Güngör'le. Buradan da selam söylemiyoruz kendisine.
Evet, peki sonra ne oldu? Yaklaşık olarak bir aydır benimle beraber yaşayan TikTok'taki o cringe kitle bu sahneyi sahiplendiler ve dediler ki Doğan Kabak bile Burak Güngör hakkında neler diyor. Ya Doğan Kabak benim kaç yıllık abimdir. Doğan abinin orada ironi yaptığını videoyu izlemeyen, sadece dinleyen biri bile anlar. Fakat siz o kadar cringe bir kitlesiniz ki siz anlayamamışsınız. Gerçi buna çok şaşırmıyorum çünkü o cringe kitle ne anlatsak zaten anlamıyorlar. Anlayabilecek potansiyelde değiller. O yüzden bunu anlamalarını da o kadar cringe bir kitlesiniz ki siz anlayamamışsınız. Yani sadece dinleyen biri bile anlar fakat siz sahiplendiler. Bir aydır benimle beraber yaşayan TikTok'taki o cringe kitle bu sahneyi sahiplendiler ve dediler ki Doğan Kabak
Yazıklar olsun. Hepinize, hepinize yazıklar olsun. Hepinize. Mesela pqueen'in Nikosman'ı, pqueen'in American Express'i, pqueen'in Yiğit Ois'i, pqueen'in Caner'imi. Bak. Görebildik mi sizden? pqueen'in Tuğçe'si, pqueen'in Lumoşçusu, pqueen'in <laughs> ben Tunca'sı. Göremedik. Göremedik. O kadar üzülüyorum ki. O kadar üzülüyorum ki. Bak pqueen'in bay virgülü. <laughs> Yani neden yok ya? Konuşmak istemiyorum.
bile Burak Güngör hakkında neler diyor.
<laughs> pqueen'in Caner'imi mi?
Ya Doğan Kabak benim kaç yıllık abimdir. Doğan abinin orada ironi yaptığını videoyu izlemeyen, sadece dinleyen biri bile anlar.
Evet.
Fakat siz o kadar cringe bir kitlesiniz ki siz anlayamamışsınız. Gerçi buna çok şaşırmıyorum çünkü o cringe kitle ne anlatsak zaten anlamıyorlar. Anlayabilecek potansiyelde değiller. O yüzden bunu anlamalarını da beklemiyorum onlardan. Fakat tabii ki bunu buradan çok rahat söyleyebilirim. Doğan abi canımdır, ciğerimdir. O lafları gerçekten demiş olsa dahi canımdır, ciğerimdir derdim.
Doğan Kabak da birisine hiç kimseye bir şey diyecek birisi değil bu arada yani.
Fakat Doğan abiyle aramda gerçekten hiçbir sorun yok. Hatta o videonun yayınlandığı gün bile adam beni story'e atmıştı. Yani bu konuyu burada açıklamak zorunda kalmam bile çok rezalet bir şey. Seviyeniz bu kadar düşük işte. Ne demek istediğimi siz anlayın. E tabi bir de bu cringe kitlenin lideri o sahneden yapılmış bir edite like atmış. Sonrasında da yayınında demiş ki yanlışlıkla like atmıştım. Yersen. Hiç bu tarz bir şeye yanlışlıkla like attığımı
<laughs> Ya bırak Güngör'ün bu hareketlerine çok gülüyorum.
hatırlamıyorum. Ama sen tabii ki yanlışlıkla atmışsındır. Sen zaten hep bir şeyleri yapıp yapıp yanlışlıkla yaptım diyorsun.
Ay.
O yüzden çok da bir problem yok. Zaten senin o kitlen dışında kimse sana inanmıyor farkındaysan.
Ben söylerim ha. Ciddiyim, söylerim.
Wow. Ateş Hattı'nın son haberi yine benimle alakalı. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz 3-4 videoda Twitch'e gireceğimi duyurmuştum. Artık ekipmanlarımı topladım ve Twitch'e girmeye hazırım.
Geliyor.
Muhtemelen birkaç gün içerisinde de ilk Twitch yayınımın tarihini ve saatini Instagram'dan ve
Geliyor. Haberler bitti değil mi? Haberler komple bitti. Danla Bilic Enes Batur kavgası aşırı kısa sürmüş ya. Çok kısa sürmüş. Bu bir tık üzdü yani açıkçası. <laughs> Bu arada 500 bin lira gerçekten ben hala daha... Öf. Yani...